Ağır aksak giden işlerde gerekli yetkilileri uyarmaya çalışıyoruz. Gazetecilik mesleğini icra etmeye çalışıyoruz.
Ama görüyorum ki yani bir Erzurum kendi başına olmuyor. Hani Erzurum'un nüfusunun iki mislisi İstanbul'da var, İzmir'de var. Oralara da bir atılımda bulunuyorsun. Oralara da bir şeyler söylüyorsun. Yani diyorsun Erzurum'u yalnız bırakmayın. Ama ben bu arada hiç Ankara'ya uzandığını görmedim. Yoksa kaçırdım mı oraları Ender kardeşim?
Yani isminin de Erzurum olan, Erzurum'u yaşayan, yaşadığına inanan ve tabelasında Erzurum olan her yer bizimdir diye düşünüyorum. Ankara'da geçmiş yıllarda mutlaka Ankara'daki, İzmir'deki gibi, İstanbul'daki gibi, Antalya'daki gibi Ankara'da da Erzurum günleri yapılıyordu. Onlarla da ilgili eleştirilerimiz mutlaka olmuştur. Ankara'da iki tane bir vakıf bir de federasyonumuz var biliyorsunuz Erzurumlular adına. Tabii ki Ankara bizim başkentimiz. Ankara bizim için çok önemli. Ankara bizim odak noktamız. Mutlaka Ankara'yı da eleştirmek, Ankara'yı da değerlendirmek, Ankara'nın da yapmış olduğu ağır aksak işleri ara ara konuşmak gerekli diye düşünüyorum.
Ama Ankara'daki Erzurumların pek sesi çıkmıyor. Yani İzmir'le İstanbul biraz daha herhalde yoğun karabalık. Buradaki Erzurumların savaşı, işte yarışı bir daha fazla, daha farklı. Ankara öyle değil diye düşünüyorum.
Yani Ankara biraz daha bizim başkentimiz olması hasebiyle meclisimizin orada olduğu, milletvekillerimizin daha fazla ikamet ettiği ve şehrimize gelebilecek yatırımlar noktasında Ankara'nın çok önemli olduğunu ben de inanıyorum.
Başşehrimiz. Aslında Erzurum değil mi başşehir? Atatürk'ümüzün milletvekili olduğu Erzurum'dan çıkıp Ankara'ya gelip meclisi kurdu ama biz genelde Erzurum'u da baş meclis olarak <laughs> kabul ediyoruz burada, bilmiyorum.
Evet, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurduğunda Erzurum Milletvekili olarak meclise girdi. Biliyorsunuz ilk nüfus cüzdanını Erzurum'da aldı. Aşağı Mumcu Mahallesi nüfusuna kayıtlıydı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Kendisini de yad edelim burada.
Rahmetle anıyoruz, evet.
Rahmet dileyelim.
Erzurum'da hava nasıl?
Vallahi Erzurum'da havalar yağmurlu. Ülke genelinde olduğu gibi mevsim normallerinin biraz altında.
Sizin beyefendi neydi arkadaşın, partnerin ismi? Beraber yayın yapıyorsunuz ya.
Evet, Zarif Bey'le beraber program yapıyorduk.
Yani Zarif Bey de hakikaten Zarif, soy ismi gibi bazı izliyorum. Zarif, buradan ona da selamlar olsun. Bana çok katkısı, bak hiç tanıştığımız yok, ekrandan tanışıyoruz ama bana çok destek verdi ve onun desteğiyle şu anda bugün nasıl, çok güzel şeyler yaptım.
Aleykümselam.
Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Yanaklarından öpüyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Evet Ender Bey, biz Erzurumluyuz değil mi? İnsanlar kabul etse de etmese de.
Yani birilerinin kabul etmesine gerek yok. Biz Erzurumluyuz.
Erzurumluyuz. Ama şimdi biz ne söylersek sen kimsin diyorlar. Biz işte burada dernekteyiz. Derneğin yönetimindeyiz. Derneğin bu gidiyorlar 3-5'i. Yani derneğe kayıtlı olmayanı Erzurumlu da saymıyorlar. Yani kimliği olan herkes Erzurumlu mu yoksa derneklere üye olan mı Erzurumlu? Bunu senin gibi bir hocadan öğrenmek istiyorum ben.
Şimdi Şakir Bey, ben her zaman yani Türkiye'nin muhtelif şehirlerinde olan derneklere, vakıflara, federasyonlara, hatta İstanbul'da olan bir konfederasyonumuz var ama içi boş bir konfederasyon. Yani köy federasyonlarının bir araya gelerek oluşturduğu bir konfederasyonumuz var. Ama ben yine diyorum, ben burayı konfederasyon olarak kabul etmiyorum. Tabii ki siz İzmir'den yayın yapıyorsunuz. İzmir ölçeğinden bahsedeyim. Bir kere bu kadar çok dernek, vakıf ve federasyona ihtiyacımız yok. Yani bu neden çoğalmış? Bunun da biraz araştırmalarım sonucunda elde ettiğim sonucu paylaşayım sizinle. Şimdi bir Erzurum Vakfı ya da federasyonu ya da bir derneği açıldığında bir Hasankaleli ya da bir Tortumlu vatandaşımız o vakfa Erzurumlu kimliğiyle gittiğinde ya bu Tortumlu buraya niye geliyor, bu Hasankaleli buraya niye geliyor dendiğinde hemen bir arka sokakta bir iş yeri tutulup kiralanıp oraya da Erzurum Tortumlar Derneği, Erzurum Pasinerler Derneği diyerek birlik ve beraberlikten uzak, birbirimizi ayırıcı, birbirimizi dışlayıcı ithamlarda bulunarak dernek ve vakıf sayılarımızı biz fazlalaştırmışız.
Yani dostlar aslında Dostlar Kıraathanesi, Erzurumlar Derneği, Tortum ya da Hasankale ya da
Şimdi İzmir'desiniz. Ya ben biraz daha ileriye gideceğim. Biraz daha ileriye gideceğim. Ben dernek ve vakıfların çoğusunun kumarhane olduklarını iddia ediyorum. Yani okey bezik salonu olduklarını iddia ediyorum. Kuş mezatı yapılan yerler olduğunu iddia ediyorum. Hatta ve hatta peynir, yoğurt, ayran, süt satılan şarküteri olarak kabul ediyorum. Hatta daha ileri gideceğim. Kuş mezatı yapılan mekanlar olarak kabul ediyorum. Çünkü işin en garip tarafı da şu. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de ve muhtelif şehirlerde olan dernek ve vakıf başkanlarımızın vasıfsız olduklarına inanıyorum. Yani adama soruyorum, ne iş yapıyorsunuz? Diyor dernek başkanıyım. Ya sen terzi misin, bakkal mısın, kasap mısın, manav mısın, memur musun, emekli misin? Yani dernek başkanlığını bir meslek olarak elde etmişler. Sabah evden çıktıklarında gidecekleri bir iş yerleri olmayan, bir meşguliyetleri olmayan insanların ya işte dostlar alışverişte görsün diye başkanlık ve dernek adı altında hayatlarını devam ettirdikleri bir nokta olarak görüyorum.
Şimdi Ender Bey, ben bu biraz da ben de ileri gideyim. Şimdi yasa, geçen yıl çıkan yasaya göre iş yerinizde dernek oluşturamıyorsunuz. Ben hatta kanalın bir odasına İbrahim Hakkı Hazretleri Eğitim Derneği'm vardı. Taşıyamadım. İki iş mekan bir arada olmaz diye kapatmak zorunda kaldım. Ama İzmir'de o kadar çok ki adamın kendine ufak bir dükkanı var, içine dernek kurmuş. Adam evinin bu odasını dernek yapmış. Yani bunlar da buradan da dernekler masasına seslenelim değil mi? Yani bunlar da bir dikkate alıp bir araştırsınlar. Yani yasakları uygulayan, yasakları delen o kadar dernek var ki sırf ne zaman ortaya çıkıyorlar? Vakıfların seçimlerinde, federasyonların seçiminde piyasaya çıkıyorlar. Oy kullanıp kendilerini ileri taşısınlar diye. Evet, dernek başkanı. Neyin dernek başkanısın? Kimin dernek başkanısın?
Ya Şakir Bey, bunlar çok önemli olan etkenler değil. Bakın sözünüzü kesiyorum, size şöyle bir şey söyleyeyim.
Estağfurullah.
İzmir'de yıllardır yaşıyorsunuz. İzmir'de bir hayat mücadelesi veriyorsunuz. İzmir'de dernek var, vakıf var ve federasyon var değil mi?
Evet. Evet, evet.
Kaç milletvekiliniz var?
Bir tane.
Kaç belediye bizim dernekten, federasyondan, vakıftan çıkmış insanlardan ya da Erzurumların öne sürdüğü işte şu belediye başkanı Erzurumlu olsun da Erzurumlar da bu partiye, siyasi partinin yanında olsun ya da yani bir milletvekili çıkaramamışız İstanbul'dan, bir milletvekili çıkaramamışız Ankara'dan, bir milletvekili çıkaramamışız İzmir'den. Demek ki buradaki derneklerin, vakıfların ve federasyonun tabelalarındaki Erzurum ismini bence silmeleri gerektiğine inanıyorum.
Evet, yani ben bu hususta tabii ben de çok fanatiyim, çok bağırıyorum. Yani en az 2 tane, 3 tane milletvekili olması lazım. Bunu önümüzdeki geçmiş günlerde de çok gündeme getirdim. Ama velhasıl hemen seni dışlıyorlar, bir nokta buluyorlar. Geçen günü bir yemek vardı, gittim 3-5 kişi başkanın etrafında toplanmışlar. Bana sen niye geldin der gibiler. Niye geldin? Ben de sessiz protesto ettim, ekibimi aldım çıktım. Ha, dün de veryansın ettim. Dedim ki ben 15 gün bir fiil bu ekranlarda, Sancak TV ekranlarında federasyonla ilgili gerçekleri geçmişte bir şey yapamadıkla kendimi parçaladım. Kendimi ön planlara attım. O gün korkup kaçanlar bugün federasyona öyle kenetlenmişler ki size nasıl bakıyorlar biliyor musun? Diyorum ki arkadaş Ahmet Efendi, sen daha düne kadar falan tarafın yanında destekliyordun, çıkıyordun bu tarafa, elinden geldiği kadar alay ediyordun, kötü kötü şeyler söylüyordun. Şimdi ne oldu, 2 günde değiştin bu tarafta. Söze bak şimdi, diyor ki ben Erzurumluyum. Ora kaybetti mi buraya geçerim. Benim için fark etmez. Eyvah hey. Haklı adamlar.
Peki şöyle sorayım, yani daha yakından ilgilendiğiniz için sorayım. Ne tür aktiviteleriniz var federasyon olarak İzmir'de, Ege bölgesinde?
Vallahi Ramazan boyu bol bol iftar yemeği yaptı yediler. İşte bir ilk kez şey dağıtmadılar. Herhalde bildiğim kadarıyla bir 300'er bin lira kart, bir yıl geçerli yardım kartı dağıttılar. Ben bir ara başkandan, yeni başkandan duymuştum. 1001 adet Ramazan'da dağıttılar. Rastlamadım, görmedim de sadece başkanın ağzından duymuştum ki yani bir kişi de çıkıp da ben işte biz kart dağıtıyoruz. Zaten burada basına hiç alaka yok. Yani Erzurumlu basınla hiç alakaları yok. Erzurumlu basın silsin, yabancı. Ben mesela burada her türlü şeylerini yaparım. Onlar Suriyeli, İranlı kameramanları alır Erzurum'u gezmeye götürürler. <laughs> Derviş. Yanlarında taşırlar.
Şimdi yani federasyonun asli görevlerinin arasında bunlar yok aslında. Yani federasyon başkanı herhalde yeni değişti. Salmanoğlu geldi sanırım Ege bölgesinde.
Evet, evet.
Yani Salmanoğlu daha önceki başkanın da Muzaffer Başkan'ın da yönetiminde olan bir kişiydi.
Evet. Evet.
Yani geçmiş yıllardaki hani bir söz var ya, aynası iştir kişinin. Yani geçmiş yıllarda başarı elde etmemiş, ismini duyuramamış, kendisini kendi memleketine tanıtamamış bir başkanın gelip yönetimden çıkıp ben başkanım deyip başkan adayıyım deyip gelip başkan olduktan sonra da ben bir aktivitesinin olacağına inanmıyorum. Ege bölgesi sürekli cılız kalmış bir bölge. Yani İzmir'de Erzurumlar sahipsiz bir konumdalar. Yıllardır da böyleydi. Yeni başkan geldi değişir diye düşündüm ama gördüğüm kadarıyla eski yönetimde olan bir kişinin yeni yönetimi de oluşturması ve bir sonuç elde edeceğine inanmayan kişilerden birisiyim.
Ben de nispeten katılıyorum. Çünkü eski yönetimin hemen hemen hepsi yeni yönetimde. Yani geçmiş başkanı oynatamadılar. Ama Zakir Salmanoğlu'nun bir artısı var. Maddi gücü var. Cesaretli bir arkadaş, çalışkan bir arkadaş belki ama yanındakilerin onu bırakacağını, fazla ileri çıkacağını da zannetmiyorum. Çünkü her biri bir siyasi partide oynuyor. Genelde herkes siyasi parti yönüne kayıyor. Zakir Salmanoğlu'nun yalnız kalacağını düşünüyorum. Yani şu an yavaş yavaş o aşamaya gidiyor. Çünkü geçmişte zaten yine Muzaffer Okumuş en başta. Yani resmi olarak kim kazansaydı Erzurum Federasyonu'nun onursal başkanı olarak kayıtlara geçti. Yani en başta yine. Geçmişte kırılmayan adam bugün mü kırılacak? Muzaffer Okumuş'a da buradan geçmişte çok eleştirdim, çok şey yaptım. Şimdi bıraktı ama yine sizin buyurduğunuz gibi eski yönetim yeni yönetimin yanında. Ben bir gün birisine söyledim. Böyle bir bağırdı çağırdı. Ya ne demek ki? Ne demek ki sen kardeşim dün de oradaydın, bugün de buradasın. Fark olan bir sadece başkan. İnşallah bırakırsız da çalışır.
Şimdi başkanı tanımıyorum, Erzurumlu kendisi sanırım. Yani maddi gücü var, valla mirasçıları sevinsin buna. Bu bizi ilgilendirmiyor maddi gücü.
Yok yok, hayır, şey olarak hani hayır şöyle yani federasyonda parayla yapılacak şeyleri yapar diye düşünüyorum. Mesela yeni bir yer arayışı içindeler. Şimdi eskiden hani Muzaffer Okumuş'un zamanında pek fazla para toparlayamazlar ama şimdi Zakir Salmanoğlu tek başına ciddi bir para koyup dediğini yapabilir bir gücü var. Binlerce insan çalışıyor.
Ya valla bu iş aslında paraydan ziyade bu iş bir gönül işi.
O da var. Adamda o da var. Hem vakıfın da
Yani gönlünü vermek önemli. Erzurum çünkü temsil noktasında siyasetin çok üstüdür. Şimdi bir Bursa'da Erzurum Federasyon Başkanımız var.
şimdi
Ömer Ömeroğulları yıllardır orada federasyonda başkanlık yapıyor Ömer Bey. Ama ne zaman belediye başkanlığı seçimi olsa Ömer Ömeroğulları aday. Milletvekilliği seçimleri oluyor, Ömer Ömeroğulları aday. Yani biz oraya siyasette bir basamak olarak Erzurum tabelasını görmek istemiyoruz.
evet. Ama şimdi sanırım Bursa'da o şeyler ölecek çünkü bayağı bir bürokrat Bursa'ya yerleşti. Biliyorsunuz eski Karayolları Genel Müdür Yardımcısı Altun o Bursa'ya yerleşti ki onlar siyasetin içindeler. Efkan Ala tekrar Bursa'ya bütün. Yani orada Bursa çok karabalıktı. Yani herhalde bu sefer koymayacağını düşünüyorum Ömer Ömeroğlu'nun.
Yani ben şundan yanayım. Türkiye'nin neresinde yaşıyor ya da yaşatılıyorsanız Erzurum kimliği siyasetin üstündedir.
Evet.
Erzurum'a faydanız eğer olmayacaksa, Erzurum'a menfaatiniz olmayacaksa o federasyonların, derneklerin tabelalarının indirilmesi taraftarıyım. Şimdi Sayın Salmanoğlu İzmir'de Erzurum Federasyon Başkanlığı yapıyor ama Erzurum'a ne getirecek?
Şimdi Salman.
Biz Erzurum'da onu bekliyoruz. Yani Erzurum'a projesi ne? Birkaç tane iş adamını bir araya getirip Erzurum'a bir yatırım yapabilecek mi? Erzurum'a yani sadece ben Ramazan ayında kart dağıttım. Öğrenciye burs verdim. Bunlar federasyonların, bunlar derneklerin, vakıfların görevleri olmamalı bence. Yani ben bu kanaatteyim. Her şeyden önce şunu yaşamalıyız. Türkiye'nin muhtelif şehirlerindeki federasyonlar başkanlarıyla ve yönetimleriyle beraber yabancı gerek yurt içinde gerek de yurt dışından şehrimiz olan Erzurum'a yatırımcı getirebiliyorlar mı? Yani hep merak ediyorum. Salmanoğlu'nun acaba Erzurum'a bir projesi var mı?
Vallahi ben bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla işte bir şey vardı. Vali Bey'den bir randevu istemiştiler. Acaba o randevu gerçekleşti mi? Diyeceksin ki sen İzmir'desin, sen bilirsin. Ben bilmiyorum. Zaten iletişime de geçemiyoruz şu an.
Yani ne randevusu? Bunu da merak ediyorum. Yani neyin randevusunu istiyorlar Sayın Vali Bey'den? Erzurum'a yatırımcı mı getirecekler?
İşte herhalde
Yani bir uçak dolusu yatırımcıyı Erzurum'a getirecekler. Erzurum'daki ovalarımızı mı değerlendirecekler? Ya da yatırım için ikinci organize sanayimiz yapılıyor. Oraya fabrika mı kurmak için Vali Bey'den randevu talep ediyorlar? Erzurum'da birçok açığımız var, eksiğimiz var. İşte tekstil kent olma yolunda ilerliyoruz. Bir tekstil fabrikası kurmak için mi Vali Bey? Yani neyin randevusunu istiyorlar? Bunu merak ediyorum şu anda.
İşte basından gizliler. Yani basınla hiç alakaları yok. Ki biz yani bu federasyonun seçiminde Sancak TV elinden geleni yaptı. Çok şey yaptı. Çok fedakarlık yaptı. Ama o bitti. Birdenbire kabuklarına çekildiler. Yani bir ufak bir şeyi bile haber vermiyorlar. Yemekleridir, toplantılarda her şey gizli. Böyle kapanmışlar işlerine. Hiç hiç hiç. Yani bir şey duyamıyorsun, bir şey bilemiyorsun. Onun için o kadar haklısın ki.
O zaman orayı Erzurum Federasyonu olarak kabul etmeyin. Siz de bir basın kuruluşu olarak siz de orayı Erzurum Federasyonu olarak yok sayın.
Tamam, ben dünden itibaren saydım. Hiçbir dün çıktım. Bu bayram elini öptüğüm insanlara bile telefon açmadım. Dün de açık açık söyledim. Şakir Haymana için Erzurum bitti. Erzurumlar bitti. Neden? Her şey gizli. Niye gizli? Niye korkuyorsunuz? Böyle ağır ağır. YouTube'da var. Dünkü yayınımı bir izle. Bir saat inan Allah her şey söyledim. Vefalı olun dedim. Vefasızlık çok kötü bir şey. Vefasızlar. Hemen toplandılar gizli saklı. Niye gizleniyorsunuz? Basından gizlerseniz biz gireriz oraya. Ben ne olur, ben şimdi yarın iki tane elemanımı zaten bayram çıktı, Ramazan çıktı, her yere göndereceğim. İçeri mi almayacaklar? Diyoruz ki siz bize söyleyin ki şimdi Erzurum valisi, Sayın Valime buradan saygılar, selamlar sunuyorum. Eğer 15 günde biz buradan bu yayınları federasyon gelecek, Erzurum'a bunları bunları yapacak, böyle projeleri var diye biz buradan bağırsaydık Vali Bey hemen kabul ederdi belki. Hemen gelin der.
İşte ne projeleri var? Yani Erzurum valisinden beklentilerine yoksa şu an aklıma şu geldi. İzmir'de bir Erzurum günleri yapıp para kazanmayı mı planlıyorlar? Yani ne düşünüyorlar? Erzurum valisinden beklentilerini ben valimizden beklentilerinden ziyade Erzurum'a ne getirecekler?
İşte bunları bilsek biz de buradan konuşuruz. Şimdi derdim ki Ender kardeşim bakın İzmir Federasyonu karar almış, fabrikatörle geliyor, ciddi bütçelerle geliyor, ciddi projelerle geliyor. Erzurum'a güzel şeyler yapacaklar. Ben buradan derdim. Siz de oradan anonslarınızı yapardınız. Erzurum'un ileri gelenleri de, parti başkanları da, valisi de, kaymakamları da bu heyeti Havalanda karşılarlar. Doğru mu?
Mutlaka. Geçmiş yıllarda karşıladık da.
Ama kapalı. Ama hiçbir şey bilmiyoruz ki. Kapalı kutu. Kendi menfaatları için mi gelecekler?
O zaman bekleyip görelim Erzurum'a ne getirecek İzmir Federasyonu.
Yani neyin yatırımını yapıyorlar? Vallahi biz görmeyeceğiz. Buradan her gün bastıracağız. Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Söyleyeceksiniz. Biz de bunları yayınlayacağız. Madem ki bu bizim katkımız oldu. Bu kadar şeyde kalktık. Bu federasyona bir hani birlik beraberlik olun diye 15 gün 20 gün burada kendimizi parçaladık. Siz şimdi buraya gelip vefasızlık örneği gösterip bizi dışlayamazsınız. Ben gördüm de Erzurum'da bir olay yaşadım. Ertesi gün hemen aynı gün burada canlı yayında veryansın ettim. Niye? Çıkın basınla konuşun kardeşim. Derdinizi anlatın, dinleyin. Öyle kavgayla, gürültüyle, tehditle nerelere kadar gidiyor? Bitti o. Şimdi artık Ender Yüncü, Dadaş, Şakir Haymana, Ege'de Efe. Kaldınız ikisinin arasında. Hiç çıkarız yok. Söyleyeceksiniz. Bize basın bildirilerini göndereceksiniz. Bize ne yapmak istediklerinizi göndereceksiniz. Vakıf da federal gönderecekler. Yoksa burada onları gizlilikle suçlarız. Neyi saklıyorsunuz? Acaba kendi çıkar menfaatlarınıza mı çalışıyorsunuz? Kendi akrabalarınıza seçim geliyor. Kendi milletvekili adaylarınıza mı çalışacaksınız? Nedir bu? Erzurum sizin babasının malı değil ki.
Evet, Erzurum ismini kimsenin siyasi ikbali için kullanmasına izin vermeyeceğiz. Bunu her zaman söylüyoruz. Söylemeye de devam edeceğiz.
Siz Sayın Ender Yüncü, Erzurum'dan Şakir Hayman'da İzmir'den Erzurum'un ismini bizim kadar lanse eden var mı?
Yani Erzurum, biz Erzurum'uz dedik ya, yani Erzurum'un çıkarları için her zaman görevimizin başındayız.
<clears throat> Nasıl gidiyor daha? Gazetem, dergi nasıl gidiyor? Biraz da Erzurumspor'dan bahset başkanım eğer.
Yani gazetecilik devam ediyor.
Biraz Erzurumspor'dan bahset. Sen Erzurumspor hastasısın, hayranısın.
Yani Erzurumspor playoff'a kaldı. Allah yardımcımız olsun diyorum. Playoff tabii ki zor bir süreç. Çünkü 4 takımdan bir tanesi Süper Lig'e çıkacak. Ümit ediyoruz tabii, gönlümüzden geçen Erzurum'un çıkması ama tabii ki bir kere az önce bir şey söylediniz. Dediniz ki Federasyon Başkanı Salmanoğlu çok zengin dediniz. Yani en azından federasyonun bir Dadaş Spor diye bir kulüp varmış herhalde.
Evet evet, 20 senedir.
Buranın yöneticiliğini yapmış. Ben buradan federasyon başkanını göreve davet ediyorum. Sayın Başkan, Erzurumspor'a maddi desteğiniz olacak mı federasyon olarak? Ya da o Dadaş Spor'a yaptığınızın bir miktarını da Erzurumspor için yapacak mısınız? Eğer ki Erzurum tabelası altında başkanlık sıfatıyla İzmir'de gezip dolaşıp caka satıyorsanız Erzurumspor'u da yok sayamazsınız. Erzurumspor'u hiçe sayamazsınız. Erzurumspor için acaba federasyon başkanınızın Erzurum için, Erzurumspor için bir düşüncesi var mı? Bu da çok önemli bence.
Valla şimdi şunu söyleyeyim. Yani Zakir Salmanoğlu da senin benim kadar Erzurum sevdalısı.
20 yıl hiç yok bir takımı Dadaş Spor'u alıp bugünlere kadar getirip ve Dadaş Spor'un adına bir stat kazandırıp çok savaşçı, Erzurum için bir şeyler yapan. Ha benim korkum şu, Zakir Salmanoğlu'na şuradan şunu sesleniyorum. Aramıyorum da artık, aramayacağım da. Şunu ekranlardan söylüyorum. Diyorum ki dün neydiyse yine şu etrafına uymasa, etrafı rahat bıraksa çok şeyler yapacağına inanıyorum. Etrafına uymayacak.
Etrafındakiler yine eski yönetimdeki kişiler.
Eski eski, %60'ı eski, aynı 20 senedir aynı federasyon başkan yardımcısı, federasyonun olsun, federasyonun busu. Yani işlerinde bir Zakir Salmanoğlu. Yani o da çalışkan.
O da eski.
Yani <laughs>
O da yeni değil. O da yeni bir yüz değil ama.
şeyde vakıfın da yönetiminde. Ama şey var, biz de şimdi bunları Zakir Salmanoğlu gibi iş adamlarına yüklemeyelim. Bizim derneklerimizde hani kim zengin, kim para verir onu hemen getirip ya üye yapıyorlar ya başkan yardımcısı yapıyorlar. Yani çoğu isteksiz olsa bile işte milletin zorundan oralara kadar gelebiliyorlar. Ama şimdi Zakir Salmanoğlu'nun bir şeyler yapacağına inanıyorum. Ama çok kapalılar. Kapalılar yani gizli kutu. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, kaç tane iftar yemeği verdiler, kaç tane dağıttılar. O gün seçimden önce Sancak TV'nin etrafında pervane dönüyordular. Bakın vefasızlığa bakın Ender Bey. Vefasızlığa bakın.
Evet.
Seçimden 3 gün sonra biz başladık yaptıkları işleri gizli gizli öğrenmeye. Yani hiç basından korkuyorlar, basından bir sıkıntıları var. İşte ben de dün başladım. Yani nedir bu? Adam Zakir Salmanoğlu'nun yüzüne karşı seçim...
Yani basından korkmalarına gerek yok. Basından korkmalarına gerek yok. Basın onların birer dışa açılan pencereleri, onların aynalarıdır basın.
Tabii ki canım.
Basın onları yönlendiren bir mecradır. Siz de o görevi orada üstlenmişseniz mutlaka yaptıkları başarılı işleri alkışlayıp başarısız işlerde de uyarmanız gerekiyor.
Ben aynen öyleyim. Siz de öylesiniz. Bizim bir sıkıntımız yok. Bakın diyorum ki yapıyorlar bir şeyler ama sen bilmiyorsun, ben bilmiyorum. Şimdi ben bilsem buradan sana söylerim. Sen bilsen bana söylersin ve önleri açılır. Erzurum'a, Kars'a, Ağrı'ya nereye giderse gitsinler Erzurum Federasyonu Vakfı geldiği sıra şu ekranlardan duyduklarında çok çalışan bir kurum olduğu için her yerde insanlar bunları bağrına basar, başında taşır değil mi? Gidecek. Ne, kim geldi? İzmir ne işe yarar? Sizin buyurduğunuz gibi ne yaptılar? Ne yapacaklar? Bir şey yok, bir şey bilinmiyor. Yani vefasızlık bu. Niye? Yanlarındaki yaptırmıyor. Ve seçimlerde Zakir Salmanoğlu'nun karşısına çıkıp böyle öbür adayları destekleyip böyle karın ağrısı yapanlar bugün sağında solundan ayrılmıyorlar.
Evet.
Bırakmıyorlar, kenetlemişler böyle.
Bunları göreceksiniz.
Bence biz Erzurum'dan teleskopumuzu kurmuşuz. Ankara'daki, İstanbul'daki, İzmir'deki ve tüm şehirlerdeki Erzurum Dernek Federasyonlarını takip ettiğimizi buradan bir kez daha belirtelim. Çünkü onlar bizim ismimizi taşıyorlar, bizi temsil noktasındalar. Bizi temsil etmek kolay değildir. Erzurum'u taşımak kolay değildir. Umuyor ve diliyorum ki gerek dernekler, vakıflar, federasyonlar ve konfederasyon, ki konfederasyon başkanının da bir an önce değişmesi için Erzurumları ben sürekli göreve davet ediyorum. Bir teleskopumuz kurulu, onları takip eden birileri var. Onlar Erzurum'u temsil noktasındalar. Görevlerini layıkıyla yapmalarını istiyoruz. Çünkü Erzurumlu olmak bir ayrıcalıktır. Erzurum Türkiye'nin kalesidir. Bu şehrin ismini layıkıyla taşımalarını tavsiye ediyorum ben.
İşte gizli saklı ne yaptıklarını bilmiyoruz. Hiç bilmiyoruz.
Peki bana bu yayında zaman ayırdığınız için ben çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bize şeref verdiniz. Çoktandır hasretiz yani bir ara şöyle yüz yüze gelmeye. Ben iyi günler diliyorum. Saat sorunumuz yok.
İnşallah bir gün İzmir ziyaretimiz olursa stüdyonuzda konuğunuz olmayı da isteriz.
Başım gözüm üstüne, ne zaman isterseniz. İyi günler diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sancak TV ailesine de selamlar, saygılar. Tüm Erzurumlara da selam gönderiyorum.
25'e de selam. Gazete 25'e de selam.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Ajans 25'e de selam.
Sağ olun. Sağ olun.
Ender Yüncü'ye selam. Partnerine selam. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Hiçbir şey sır kalmasın, gizli kalmasın. Bildirin, bildirelim. Söyleyin, söyleyelim. Haber verin, haber verelim. Siz ne yaparsanız yapın, sizi dünyaya ancak biz tanıtırız. Yapacağız işleri biz duyururuz. Gizli yapılan işler bir gün dışarıya vurduğunda da hiçbir anlamı kalmaz. Çünkü gizli gizli yapılmış. Korkmayın. Bizden korkmayın. Basından korkmayın. Öyle masanın üstüne oturup böyle hıt hıt etmekle olmuyor böyle. Cesaretle çıkın gelin buraya, gelin konuşun. Hatamızı yüzümüze vurun. Biz hazmederiz. Siz de hazmedin. İyi günler diliyorum. Hayırlı